Farkımız kanatlı üretimden hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugünkü konumuz kuşlarımız hasta olduktan sonra yapmamız gerekenler veya kuşumuz hasta olmaması için yapmamız gerekenler. Birçok video var. Hem bizim hem diğer kuş sever, kuş besleyen üretici arkadaşların da bir sürü YouTube kanalı var. Arkadaşlar bizler sizlere yardımcı olmak için, bilmeyene anlatmak için bizler de bu yoldan geçtik arkadaşlar. Sizler gibiydik bir zamanlar. İlk bu kuşa bir iki kuşla başladık. Bunlar hasta olduğu zaman sizler gibi gerçekten bizler de üzülüyorduk. Hasta oldukları zaman ne yapacağımızı bizler de bilmiyorduk. Araştırdık, araştırdık. Sizin şu anda araştırdığınız gibi. Tabii ben bu işi bir 7-8 yıl kadar oldu. Daha genç yaşlardayken başladık bu işe. O zamanlar yavaş yavaş kuşların artık bu kuşların nasıl bir kuş olduğunu anlamaya başladık. Bu kuşlar arkadaşlar çok narin bir hayvan, yani çok narin hayvan bunlar. Tavuk veya diğer kanatlılar gibi değil. Bunlar aşırı duyarlı, hastalıklara açık bir kuşlar. Yani hastalığa nasıl? Şimdi mesela kuş size çok alışmıştır. Konuşuyordur. Ne oluyor ya? Ama bir şey anlatıyorum burada, dur. Maviş. Tamam, sakin. Mesela kuş size alışmış. Elinize geliyor, ne bileyim kafanıza konuyor, sizinle konuşuyor. Ama o kuşu elinize aldığınız an o kuş çırpınır. Beni bırak, beni bırak. Çünkü bunu yapmasının sebebi tehlike altında olursa o anki bulunduğu durum onu o tehlikeden kurtarmaz. Yani tehlikelere açık bir durumdayım. Beni bu şekilde tutma ki dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı ben bir reaksiyon gösterebileyim. Hani kaçayım, uçayım falan. Ama kuş elinize geliyor, sizinle konuşuyor ama avucunuza aldığınız an o kuş avucunuzdan işte beni bırak hareketleri, yani çırpınmaya başlar arkadaşlar. Bu da bunun işte savunma mekanizmasını bir anda ortaya çıkarıyor. Bu kuşlar da hasta oldukları zaman hiçbir zaman hiçbir belirti göstermiyor. Çünkü dışarıdan gelebilecek tehlikelerde avcı mesela kuşlar ya da avcı bu işte diğer hayvanlar, etobur diyelim. Daima bir sürü içerisinde sakat, yaşlı veya yaralı.
Kolay bir av bulmaya çalışır. Bu kuşları da kolay bir şekilde tespit ettikleri zaman hastalık belirtisi gösterip ya da işte sakat ya da yaralı olduğunu gösterirse dışarıdan gelebilecek tehlikelere açık olduğu için de hani Allah diyelim böyle yaratmış işte. Hasta olduğunu göstermiyor. Ne zamana kadar? Artık günlerinin sayılı olduğu zaman da kuşumuzun hasta olduğunu anlıyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum ben bunu tabi. Yeni beslenen arkadaşlar. Kuşa bakıyor, oynuyor, zıplıyor falan ama ertesi gün bakıyor kuş çökmüş, sinmiş, artık ölümü bekliyor. O zaman da araştırmaya başlıyorsun ama iş işten geçmiş oluyor. Burada yapmamız gerekenler arkadaşlar, bu kuşları kafes ortamında beslediğimiz için bunların doğada ihtiyaç duyduğu bütün mineralleri, vitaminleri bizlerin vermesi gerekiyor. Buna azami dikkat göstermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Sonuçta bir canlı bakıyorsunuz ve bu canlının artık yaşamı, bir ailesi, yani ailesi sizsiniz. Bunun yaşamı da sizin ellerinizde. Suluğunu takıp bir hafta suluk bekletirsen, yemini işte hazır yemlik dahi olsa hazır yemliğini işte haftada bir sefer temizlemezsen, bayat yem verirsen, geldi kuşum hasta oldu deme yani. Altlığını temizlemezsen, yani bunlara dikkat etmediğin zaman, kuşun hasta olduğu zaman da lütfen gelip bana veya diğer arkadaşlara, yani diğer YouTube yani bu konuyla alakalı video çeken arkadaşlara da abi kuşum hasta oldu deme yani. İlaç falan sorma. Biz insanlar dahi ilaç kullandığımız zaman ne yazar reçetede? Hafif bir sersemlik yapabilir. Ne bileyim hafif bir şöyle olabilir. Böyle olduğu zaman doktorunuza başvurun. Çocuklardan ne bileyim uzak tutun gibi gibi yani bilgiler içeriyor. Niye? Çünkü yani bu ilaç da bizi kurtarıyor ama başka yerimizi sakatlıyor. İyileştikten sonra işte şunları şunları yapın. Yani sevgili dostlar, anlatmak istediğim kuşunuz hasta olmadan önleminizi almak. Önleminizi almak arkadaşlar. Nasıl önlemini alacaksın? Haftanın birkaç günü vitamin vereceksin. Yani şöyle söyleyeyim. Haftanın işte bir haftada, yani haftada bir gün daha doğrusu vitamin vereceksin. Haftanın 3 günü kursak mantarı. Abi yoksa ilacın elma sirkesi ver ya. Vallahi elma sirkesi de ver. O da kuşların bağırsak ve kursağını rahatlatır. Tabii bunun 1-2 damla şeklinde yapacaksın. Böyle 10 damlaya suluğun yarısını doldurup değil. Sarımsaklı su arkadaşlar. Doğal antibiyotik ya. Sarımsaklı su.
Sarımsağı tutup direkt vermiyoruz. Bu zararlı. Ama suyunu verdiğimiz zaman yararlı. Sen dahi yediğin zaman ne diyor? Antibiyotik, doğal antibiyotik. Doğal olarak beslemek istiyorsan, hani kuşuna bir şeyler vermek istiyorsan al sana doğal elma sirkesi, sarımsaklı su, probiyotik. Nedir probiyotik? Yoğurdun, mayalanmış yoğurdun, ama bak dışarıdan aldığın yoğurdu söylemiyorum. Evde sütünün işte annenin ya da ablanızın ya da kardeşinizin işte kaynattığı sütün mayalandıktan sonra yoğurt oluyor ya. Yoğurdun bir suyu çıkıyor arkadaşlar. O suyu da tutup beslediğiniz kanatlıların işte suluğuna katabilirsiniz. Tabii bunu da dozajlı bir şekilde yapın. Mesela annemin beslediği kazlar var, tavuklar var. Ben de tavuklara arkadaşlar 20 tavuk, bunların 5 litrelik suyuna bir su bardağı ya probiyotiğim var, o ayrı. Ama yoğurt suyu da kattım oluyor bazen. Çünkü bu probiyotiği bir bardak su hani onların 5 litre suyuna ya da bir kapak şeklinde verdiğimiz zaman yetmiyor. Ben beslediğim bu kuşlar ayrı. Onlara da işte yoğurt suyunu da tavsiye ediyorum. Niye? Bu da doğal olduğu için. Yoğurt suyunu da bir çay bardağı arkadaşlar onların 5 litre suluğuna bir su bardağı ya da bir çay bardağı ekliyorum. Zaten onlar gezer yani hayvanlar olduğu için de dışarıdan gerekli gıdalarını alıyor. Ama bu kafes ortamında beslediğimiz kuşlar gerçekten bizlere muhtaç. Şimdi sevgili dostlar, bir arkadaşımız şöyle yazmış, eğer videoyu izledikten sonra <laughs> bana küsmesin, darılmasın. Şöyle bir şey söylüyor. Hani ben buna ne cevap vereceğimi şaşırdım. Eğer sizler bunun ne anlama geldiğini biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Benim de aydınlanmama ihtiyacı oluyor çünkü. Bazen öyle soru soruyorsunuz ki yani ne cevap vereceğimi gerçekten şaşırıyorum, düşünüyorum. Yani bana hak vereceksiniz. Şöyle bir şey diyor arkadaşımız. Tamam, kursak mantarı oldu. Evet. Bu kuşa işte ağzına damlalıkla vermeye çalışıyorum. Veremiyorum. Kuş çırpınıyor, durmuyor. Onu da acıtmak istemiyorum. Evet, doğru. İşte nasıl vereceğim? İkincisi, kuşun üstünü örtmeli miyim? Şimdi kuşun üstünü örtmeliyim derken hani kuşu sarıp sarmalamak mı? Kafesin üzerini örtmek mi? Sen şimdi kafesin üzerini örtersen zaten bulunduğu ortamdaki o dışkı, ne bileyim kendisinin de hastalıktan çıktığı, hani çıkardığı buhar, bunlar zaten hani temiz oksijen almadığı için daha çok hasta olacaktır.
İyileşme gibi bir potansiyel göstermiyor ki. Şimdi arkadaşımız zannetmiştir ki kuş kabarıyor, titriyor, üşüdüğünü zannediyor. Tabi bulunduğu ortam eğer hava sıcaklığı 10 derecenin altında ise o kuş geçmiş olsun. Üşüttüğü için dahi kursak mantarı olabilir. Arkadaşlar dediğim gibi bu kuşları ufacık bir hastalıktan dahi kaybedebilirsiniz. Soğuk algınlığı, bayat yem, mamalar, sulukların temizlenmemesi, yem ve sudan başka hiçbir şey verilmemesi dahi kuşları bir süre sonra hastalıklara açık hale getiriyor. Çünkü bunların yediği yemler, bunların sadece bu yediği yemlerden vitamin almalarını beklemeyin arkadaşlar. Kalamar kemikleri olur, gaga taşları. Bunlar ne için var? Bunlar işte kuşların doğada bulabildiği işte vitamin ve mineralleri içeriyor arkadaşlar. Bunları da bu şekilde veriyoruz. Şşş, tamam, sakin. Hasta olmamaları için yapmanız gerekenler arkadaşlar, kuşlarınızı iyice takip edin. Hasta oldukları zaman da sürekli söylediğim şey, veterinere götürün. Ha, yapabiliyorsanız, tecrübeniz varsa kuşunuzun kendi doktoru olabilirsiniz. Bunda özgürsünüz zaten. Kuş ölürse de senin, yaşarsa da senin. Tabii ölmesini kimse istemiyor. Kursak mantarı ilaçlarımızı göstermiştik arkadaşlar. Bir kez daha göstereyim. Bu triflukan ilacımız. Bunu eczanelerden bulabilirsiniz. Elma sirkesi bir başka videomuzda göstermiştik. Ona verebilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Kursak mantarı olduğunu anladığınız kuşunuza mama vermeyin. O kalamar kemiği, gaga taşı, bunların hepsini çıkarın. Ha, şöyle bir şey de var. Şimdi kuşunuz stres altındayken, hani bu hastalığı yaşadığı zaman stres altında olur. Hani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, nasıl anlatayım? Kuşunuz yumurtanın üzerinde ya da yavruluyken, yumurtanın üzerindeyken, eş durumundayken kursak mantarı olursa zaten yavrulu takımlara suluklarına katıyoruz. Hem kendileri hem de yavruları bu şekilde besleniyor. Tabi başka şeyleriniz varsa, başka anaç kuşlarınız varsa kuşunuzun hasta olduğunu anladığınız zaman o yavruları ayırın.
Eşini, yavrusunu hepsini ayırın, başka kafeslere bırakın ayrı. Ama kuşunuz işte tüy dönemindeyken bunu yaşıyorsa veya eş dönemindeyken bunu yaşıyorsa, ben kendi kuşlarımı ayırmadım. Çünkü ayırdığım bir çiftten dişi kursak mantarı olduğu zaman sürekli benim ilgime, benim alakama muhtaçtı. Ben besliyordum. Ama şöyle söyleyeyim, yavrulu ve yumurtalıyken kuşunuzu ayırmanızı tavsiye etmiyorum. Bu bütün hastalıklar için geçerli arkadaşlar. Ben şahsen ayırmıyorum. Sizlerin de ayırmasını istemiyorum. Şöyle anlatayım. Düşünün işte kuşunuzun altında yumurtası var ve kuşunuzun kursak mantarı olduğunu anlıyorsunuz. Hemen kafesini dezenfektan edin. İşte yuvalığı hemen temizlemek, yani dezenfekte, yani hava almasını sağlayın. İçini dışını bir güzel dezenfekte edin arkadaşlar. Şimdi eşi de yanında olduğu için ne diyoruz biz? Kuşumuz hasta olmadan ilaçlarını veriyoruz. Yani gerek duydukları takviyeleri ekliyoruz. Kuşun hasta olduğu zaman niye ayırıyorsun? Ya strese girerse? Değil mi? Bunu da ek bir bilgi olarak anlatayım istedim arkadaşlar. Başka ne soru vardı? Bir bakayım. Kuşlar işte kursak mantarı neden olur? Kuşlar yedikleri yem ve mamanın kafeste çok bekletilmesi, ayrıyeten suluğunun olması gerektiğinden daha fazla durması. Bir vitamin katıyorsundur kuşun suluğuna ama o suluk 3 gün 4 gün orada kalıyordur. Artık o vitamin değil, ona zehirdir arkadaşlar. Veya bir kursak mantarı ilacı katıyorsun, 3 gün 4 gün bekliyor. Bu bir süre sonra artık zehir oluyor ona. Bu da kuşun kursağını zedeliyor, kursağını rahatsız ettikten sonra da bu bakterilerin üremesine, çoğalmasına neden oluyor. Bir başka faktör de şu: kuşların aşırı şekere maruz kalması. Yaptığınız mamaların içinde işte bebe bisküvisi, petibör, ne bileyim buna benzer işte cipsler, cartlar, curtlar, ekmek falan, bunları da verdiğiniz zaman geldi kuşun uzun, uzun ömürlü olması. Yani bunu yaparsan kuşu zaten hani diğer takviyeleri verdikten sonra kuşunu hala ondan kurtarıyorsan da bu kuş 2 yaşında ya da 3 yaşında ölecektir zaten. Hani doğal yollardan ölecektir. Bir hastalığa gerek yok. Kalp krizidir, ne bileyim işte yaşlılık sendromu falan. Düşün yani 2 yaşında 3 yaşında kuş yaşlı oluyor. Ki bunların yaş ömürleri de hani 15. Ortalama yaşları 15. Tabii doğada hiçbir 15'i bulamıyor da. Bu ayrı bir şey. Ama kafes ortamında hani Guinness Rekorlar kitabına girmiş kuşlar da var. 15'in üstünde tabii bunlar nadir.
Bunların ortalama yaşları 10 ila 15'tir arkadaşlar. Sevdiğiniz kuşunuzu da hani çok güzel baktığınız zaman da bir 10 sene 15 sene gerçekten bunları yaşatabilirsiniz. Mesela şov jumbolar. Bunların kardeş kardeşe çok eşedikleri için onların hastalıklara açık olduğu diğer kuşlara nazaran daha yüksek. Şov jumbo besleyen arkadaşlar gerçekten bunu bilirler. Yani bu kuşlara diğer kuşlardan daha bir ayrıcalıklı beslenme, bakım, yuvalık kontrolü, yavruların işte gelişimi. Onlar biz diğer yerli besleyen kuşlardan, kuşları besleyen arkadaşların daha nazaran ilaç koleksiyonu gerçekten böyle bir eczane gibi. Ki ben gördüm. Şov jumbo besleyen arkadaşların kümeshanelerine, yani üretimhanelerine gittiğimiz zaman hani abi dedim sen burada bir eczane kurabilirsin. Gerçekten öyle. Kemik gelişiminden tut, kursak mantarlarına, vitaminlerine, değişik değişik vitaminler. Bir sürü vitamin var. Ki bu kursak mantarının arkadaşlar 300-400'e yakın çeşidi var. Yani bu bir gerçek. Yani bu tek bir hastalık değil ki. Bunun birçok çeşidi var. Kursak mantarı vardır. Kusturur. Salyalı sümüklü. Yine kursak mantarı vardır. Kursağını şişirir. Balon gibi yapar. Yani bir sürü çeşidi vardır. Bunların zaten yani en büyüğüne yakalandığı zaman artık geçmiş olsun. O kuş gitti yani. Dediğim gibi arkadaşlar bunların birden fazla çeşidi var. Dışkı yaptıkları zaman da hani bağırsak enfeksiyonuna yakalandıkları zaman da işte bunların kanlı ishal, bunlar da çeşitleri var. Bunlar için işte ishal ilaçları var. Bağırsak enfeksiyonu için bir sürü ilaç var. Tabii bunları arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Veterinerleri sorduktan sonra veterinerinizin size önerdiği takviyeler, yani o ilaçları alırsanız daha mantıklı olur. Onun videosunda bunu söyledi, şunun videosunda bunu söyledi. Arkadaşlar bunlara tamam hani güven ya da şöyle söyleyeyim, nasıl söyleyeyim? Şimdi onları da kötülemek istemiyorum. Birçoğu bir de şöyle sahtekarlar da var arkadaşlar. Bu bir gerçek. Kuşlara hani videolarda pek fazla rastlamadım ama söyledikleri zaman yakaladım. Kuşuna şunu ver, şunu ver, bir şey olmaz. Kuş öldükten sonra yine gelip ondan alıp kuş alıyor. Bilgi aldığın kişi dahi seni kazıklayabiliyor. Çünkü bir daha gelip kuş almanı istiyor senden.
Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Herkesin sözüne güvenmeyin. Benim bu söylediklerimi başka arkadaşlar da emin olun anlatıyorlardır. Zaten sizler takiptesiniz. Başka videolarda izlediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Bununla alakalı gerçekten elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Video çok uzun oldu. Bu video sizin için arkadaşlar. Artık nereye kadar sizin ihtiyacınız varsa izledikten sonra arkadaşlar bir beğeni atarsanız beni sevindirirsiniz. Çünkü düşün yani bu saatte, bugün de bu kuşları böyle oturup bu kadar dakikamı mesela sizlere ayırıyorum. Ama gelip kuşumun kafesini temizleyebilirdim. Ya da yuvalarını çıkartıp o yemini başka bir tarafa süzdükten sonra onun yuvalarını, işte o yemlerini temizleyebilirdim. Ya da yuvalarını işte çıkartıp bir güzel dezenfekte edebilirdim. Bunları anlatma sebebim de arkadaşlar benim yaşadığım, yani benim geçtiğim yollardan sizler de eğer geçiyorsanız bilginiz olsun. Bir kuşla başlarsın, 3 kuş yaparsın, yavru aldığın zaman 4 yaparsın, 10 yaparsın ve bir bakmışsın ki sen de bir üretim hobi olarak başladın, işte üretici olursun. Bunun için de artık kendi bu öğrendiğin bilgileri de kuşlarına uygularsın. Yani her aldığın bilgi senin için faydalıdır arkadaşlar. Hazreti Ömer ne demiş? Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar söylemek istediğim şeyler bu kadar. Eğer eksik kaldığımız bir konu varsa yorum olarak yazarsanız size bilgi olarak da verebilirim. Yani yorum yazan arkadaşlara gerçekten elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bizi desteklemeye devam edin. Videolarımızı beğenin. Abone olursanız daha çok mutlu oluruz. Ve lütfen abone olduktan sonra da videomuzun altına sıkıntınız varsa, bilgi almak istediğiniz bir konu varsa yazarsanız da size bilgi olarak gerçekten cevap vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi hepinizi seviyorum. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.